Merhaba arkadaşlar, biyorum YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar protein sentezi ile ilgili bir soru çözeceğiz. Biraz arkadaşlar hatırlatmalarımız olacak. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Yukarıdaki şekilde protein sentezi sırasında iki farklı antikodona sahip tRNA'ların aynı amino asitleri ribozoma taşıdığı tespit edilmiş. Bakın burada üç tane tRNA var ama hepsi de ne taşıyor? Glutamin amino asitini taşıyor. Bakın şunun antikodonu C U C, bununki C U U, bu da C U C. Yani burada farklı antikodonlara sahip olan tRNA'ların aynı amino asitleri arkadaşlar taşıdığı görülüyor. Diyor ki bu tRNA'larla ilgili diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın şu mantığı hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi kaç çeşit amino asit var? yirmi çeşit amino asit var değil mi? yirmi çeşit amino asit var. Protein sentezinde arkadaşlar zaten bu yirmi çeşit amino asit kodlanmıyor mu? Evet. Nerede kodlanıyor arkadaşlar? Şifreleri esasında D N A'da kodlanıyor. Şimdi D N A'da arkadaşlar kaç çeşit nükleotit var? dört çeşit nükleotit var. Adenin, timin, guanin ve sitozin değil mi? Bu dört çeşit nükleotit arkadaşlar ne yapıyor? Bu yirmi çeşit amino asiti kodluyor. Bu dört çeşit nükleotit arkadaşlar biliyorsunuz üçlü şifrelerle bu yirmi çeşit amino asiti kodluyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar bu dört çeşit nükleotit kaç tane üçlü oluşturabiliyordu yan yana arkadaşlar? dört çarpı dört çarpı dört yani altmış dört çeşit ne var arkadaşlar? E, üçlü var. Yani kod diyoruz buna biz. Şifre diyoruz. E sen şimdi arkadaşlar D N A'daki durum bu. Peki R N A'ya geldiğimiz zaman yani mRNA'ya geldiğimiz zaman mRNA'da sadece arkadaşlar timin yerine urasil var. Yani adenin, urasil, guanin ve sitozin var değil mi? Dolayısıyla bakın eğer D N A'da yirmi çeşit amino asit dört çeşit nükleotitle altmış dört farklı şifreyle kodlanabiliyorsa e ne yaptık? Sadece timin yerine urasil yazdık. Bu yirmi çeşit amino asitin arkadaşlar gene kaç tane? E, altmış dört çeşit neyi var? Kodonu yani şifresi var. Nerede? mRNA'da. Şimdi aynı şekilde bakın üç tanesi durdurucu biliyorsunuz. üç tane durdurucuya karşılık tRNA olmadığı için e, bu yirmi çeşit amino asit taşıyan e, altmış bir çeşit ne var arkadaşlar? tRNA var. Tamam mı? altmış bir çeşit tRNA ne yapıyor arkadaşlar? yirmi çeşit amino asit taşıyor aslında. Yani yirmi çeşit amino asit sen altmış bir çeşit tRNA taşıdığına göre bakın e, tRNA çeşidi sayısı daha fazla. Dolayısıyla bakın aynı e, amino asit taşıyan farklı tRNA'ların bulunması arkadaşlar çok doğal bir şey yani. Çünkü niye? Bakın taşınan amino asitlerin çeşidi yirmi tane ama taşıyanlar arkadaşlar kaç çeşit? altmış bir çeşit. Mecburen arkadaşlar ne olacak? Bazı tRNA'lar işte burada olduğu gibi aynı amino asitleri taşıması gerekiyor.
Bu zaten olan bir durum, mevcut durum yani. Ama buna dikkat edin. Diyelim ki C U C e, antikodonlu tRNA arkadaşlar her zaman glutamin taşıyor. Bakın nasıl ifade ediyoruz bunu? Diyoruz ki bir çeşit amino asit farklı tRNA çeşitleri tarafından taşınabilir ama bir tRNA çeşidi her zaman aynı çeşit amino asiti taşır. Bu iki kelimeye arkadaşlar dikkat edin. ÖSYM bunu birkaç defa sormuş yani. Aynı amino asiti taşıyan farklı tRNA'lar diyor mutasyon oluşur. Arkadaşlar normal durum zaten bu. Mutasyon oluştu diyemeyiz. Bir amino asit diyor birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir. E yirmi çeşit amino asit var. E altmış dört çeşit kodon var değil mi? Ne olacak o zaman? Bazı amino asitler arkadaşlar birden fazla kodonla mecburen şifrelenecekler. Çünkü şifre sayısı daha fazla. Bunu söyleyebiliriz. Farklı kodonlar aynı amino asit şifreleyebilir. İşte bakın farklı kodonlar, bakın burada G A G ile değil mi? G A A bak, kodonlar farklı ama bunlara karşı gelen tRNA çeşitleri aynı amino asit taşıyabilir. E ne oldu demek ki? Farklı kodonlar aynı amino asit şifrelemiş oldu değil mi? Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. Aynı kodon çeşidi diyor birden fazla amino asit şifreleyemez. Yani G A G neyi şifrelemiş bakın? Glutamini. İşte G A G aynı zamanda işte başka işte asparajin falan bunu şifreleyemez. Yani bir kodon her zaman bir amino asiti kodlar. Ama aynı amino asitler farklı kodonları ne yapabilirler? Kodlanabilirler. Bir kodon her zaman aynı amino asiti kodlar ama aynı amino asitler farklı kodonlarla kodlanabilirler. Aynı kodon çeşidi diyor birden fazla amino asit şifreleyemez. Doğru. Yani bir kodon her zaman bir amino asit şifreler. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.